Türkeli ve Ayancık köprülerin ortadan afet nedeniyle kalkması nedeniyle tabii burada bir mağduriyet yaşandı. 5 gündür ilçeden çıkamıyordu vatandaşlarımız. Ona bir çözüm olarak arabalı vapur getirdik Türkeli Güzelkent'e. İnşallah onların tahliyesini feribotla yapmaya başladık. Kısa sürede inşallah bu feribot buradaki arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı ulaşabilecekleri, yani İnebolu Limanı'na ulaştıracaklar ve oradan istedikleri yere transfer olabilecekler. Eğer aracıyla gitmek istemeyen vatandaşlarımız zaten dünden itibaren de helikopterle transferlerini Çatalzeytin ilçesine başlamıştı. İnşallah bunları da kısa sürede de bu transferi gerçekleştirmiş olacağız. Tabii önemli bir afet yaşadık. İzlerini ortadan kaldırmak için bakanlığımızın sadece bütün bakanlıkların, bütün kurumlar ve özellikle gönüllüler, belediyeler, valilikler çok topyekun bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah kısa sürede burayı yaşamın sürekli hale getirmek için de önemli çalışmalarımız var. Şimdi ilk gemimiz kalkıyor. İnşallah ortalama 50 gemi alıyor bir gemimiz. Sırada bekleyen vatandaşlarımız var. İnşallah gemi İnebolu'ya vardıktan sonra tekrar buraya dönecek. Buradaki vatandaşların transferini bitirene kadar devam edecekler ama bu transferler bitmeden de biz köprülerimizi, yollarımızı açmayı planlıyoruz. İnşallah yarın akşam itibariyle Ayancık şehir geçişinde faaliyete geçireceğiz. Çatalzeytin Türkeli geçişinde yine en geç salı günü açmayı planlıyoruz. İnşallah bu zorlukların üstesinden devlet, millet işbirliğiyle en kısa zamanda geleceğiz.
Ayancık'ta tatildeydik. Efendime söyleyeyim, bize herhangi bir şey olmadı. Biz oteldeydik. Bayağı bir yerimiz sağlamdı. Yalnız olan halka gerçekten çok üzüldük. Hakikaten insanlar çok mağduriyet yaşadılar. Ama Allah razı olsun, her yerden, Türkiye'nin her yerinden çok yardım geldi. Kızılay özellikle, ondan sonra yemek olsun, su olsun. Bayağı insanlar mağduriyetini giderdiler yani, sağ olsun. Herkes çok yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Şimdi siz nereye dönüyorsunuz?
İstanbul'a gideceğiz inşallah.
Oradan buraya tatile gelmişsiniz değil mi?
Tatile gelmiştik. Eşimin zaten köyüne gelmiştik.